Aha bir kişi geldi.
Tamam reis.
Bir kişi gidiyor.
Ne tarafa geldi?
Abi iki yüz altmış yönüne doğru gidiyor.
O yelek buldum, çok iyi oldu. Dikkat et reis. Ufak bir loot yap gene tekrar.
Tamam. Şuradaki scar alan.
altı x buldum, çok güzel oldu.
Güzel.
Yola attım reis üç x'i.
Aldım aldım.
Ses var, ses var. Ses var burada.
Tamam.
Çektim A K M'yi. Abi bu A K M'yi seviyorum skopsuz kullanmaya.
Sağlam be.
Sağlam sağlam reis.
Mitçiğine doğru gitsek daha iyi olur.
Bakalım tamam reis. Heyecan olsun da. Aha aha. Dikkat et reis, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Vay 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 vay. Yapılarına girmemiz lazım abi bunların. Ana bina yüzde yüz doludur zaten, söylememe gerek.
Orası doludur, yüzde yüz doludur.
Ha, ana binada bir kişi var. Gördüm.
Ha ben de gördüm, tamam. Dikkat et.
Nasıl yapalım abi?
Şurada gördüm.
Enemies ahead!
Aynen.
Gel gidelim reis. Gel gel gel. Soldan göstermeden. Yukarıda dikkat et.
Aynen.
Sana mı darlıyor?
Aha, aha, aha.
Oğlum bitirdi bunlar birbirini lan. Gel reis gel gel.
Güzel reis.
Abi normal sıkmıyor canıma bak.
Dikkat et reis, dikkat et, dikkat et.
Biri geliyor.
Dikkat et, dikkat et. Susamış mı bu?
Aldım abi onu.
Susamış bu herhalde reis.
Şimdi üstüne geliyor benim. Denge A altı.
M yirmi dört var reis, alacağım diyorsan.
Almıyor musun abi?
Al al reis al. Dikkat et reis, dikkat et.
Ya bu bu ciğer mi yemiş?
Yemiş bir şeyler işte reis, ne bileyim bir şeyler yemiş.
Aa gördüm. Taşın üstünde.
Aha solda da var reis bir şeyler.
Aynen. Alan oldu.
Bot galiba o ya.
Tek tek sıkıyor.
Dikkat et, dikkat et reis.
Selam bir daha yapma.
Tamam, biri bayıldı reis, biri bayıldı.
Bas abi bas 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 bas.
Hadi lan yürü git. Kimden oynuyorsunuz oğlum?
Ver ver. Artık yani helalim var abi. O benden hem yirmi dört yedi de. Canı azaldı herhalde onun.
Abi benden de headshot yemiştir reis değil mi bunlar?
Bunların kafaları çok sağlam ya.
Abi yürek miymiş, böbrek miymiş, neymiş bilmiyorum da. Bir şeyler yemişler işte reis.
Valla ne yemişse abi işte yazık oldu kendisine.
Aha, araç araç reis, araç araç.
Buldular bizi ha.
Dikkat et, dikkat et. Dikkat et reis, dikkat et.
Biri gitti.
Tamam güzel, bekle bekle bekle.
Basıyorum. Helal. Tamam.
Hadi bakalım. Reis hemen şuraya bir güzel bir iniş yapalım.
Giden gelen var. Gelen giden yok galiba.
Hemen gel şuraya. Bu M P var, bilmem ne var. M dört yüz on altı var reis.
Tamam abi bulurum şimdi. Bakalım.
Oğlum ben gelen giden var mı yok mu göremedim. Şöyle bir çatı yapacağım aga.
Tamam.
Yok galiba kimseye.
Aha karşıda karşıda. Helal abi.
Oğlum bu ne? Ben hiçbir şey görmedim vallahi harbiden ha. Oğlum başka da olabilir ha, dikkat et bak.
Tamam.
Dikkat, aman dikkat.
Adamlar neye uğradığını şaşırdılar be.
Aha. Su yılanı var reis.
Su yılanı mı bunlar?
Ben şunu bir alayım. Bir boşluk var şurada.
Tamam.
Aha gördüm onu. Nereye sıkıyordu lan bu? Aha bak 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 bak. Oha mermi bitti.
Burada var var abi gel.
Orada orada tamam. Su yılanı su yılanına sıkıyor.
Bunu sen mi aldın ben mi aldım?
Aynen aynen ben aldım reis. Bayıl, bayıldı.
Aynen. Hadi abi gidek mi?
Hadi gidelim reis. Direkt gidelim.
Burada yanımda. Burada burada önümde.
Bur burada burada reis burada burada. Loot yapıyor zavallı. İndir reis indir şunu bitir şunu. Aha ses geldi reis. Ses geldi buradan.
Enemies ahead!
Gel koş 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 koş. Killer kaçmasın. Ulan biz geldik ses kesildi oğlum. Hayırdır?
Nasıl bir şey bu ya?
Ana bu ne lan? Bu ne oğlum burada?
Ne la? Bu muydu?
Enemies ahead!
Direkt öldü reis. Demek ki buymuş o. Dikkat et reis. Alan da var. Tamam ben soldanım reis. Soldan oynuyorum ben. Ne oldu lan?
Adam taşla bir tanesi. Abi artı bir baygın.
Tamam abi. Güzel güzel aga. Alana girmemiz lazım reis. Alana girmemiz lazım.
Bunların lootuna bakalım mı bir?
Onlara mecbur oradan geçeceğiz zaten.
Aha.
Bakacağız reis.
Bir tane adam daha var.
Oo.
Gördüm.
Şu taştan var ya, gelenler hepsini vururuz.
Aha burada burada kıpırdama vardı sanki reis. Tam gördüm. Burada reis.
Enemies ahead!
O M iki yüz kırk dokuz almış. Dikkat et.
Geldi adam.
Oo, aha, aha. Oo. Dikkat et reis, dikkat et. Reis bunlar gitti mi gitmedi mi onu bilmiyorum yalnız ha.
Oradaydı ya abi, çıkmadı ki kimse buraya.
Reis gel şöyle bir alana gir. Gel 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 bir şöyle alana gir. Bekleyeceğiz abi.
Ha, tepede araba gidiyor. S yönü.
Aha adam adam tepede, adam tepede şuraya geçti.
Gel al abi. Gel alan abi gel. Epey zaman oldu ya abi seninle oynamayalım.
Aa, vallahi çok uzun zaman oldu reis.
Hı.
Kaç oyundur da hep bir win alalım, win alalım diyoruz, olmuyor ya.
Alacağız be abi, başka çaresi yok. Nereye kavrasak kendimize?
Reis şöyle şu taşlar nasıl? Ne dersin şu taş? Şuradaki taş.
Çare alan.
Enemies ahead!
Tamam. O on numara olur abi.
Şuradan sıkmışlardır. Şurada oradan o taşın oradan buraya göremeyeceğiz.
Buraya pustum abi. Aha adam adam adam.
Biz de yılan yapacağız. Nerede reis, nerede?
Abi şurada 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 taşın arka tarafında.
Enemies ahead!
Aha gördüm adamı. Abi vuramadım. Dikkat et reis, tamam dikkat et, dikkat et. Oha. Oo. Dikkat et reis, dikkat et. Oradan da sıkıyorlar.
Evet abi şu taştaydı.
O taş takına dikkat etmemiz lazım.
O Hacı Bekir'in okuma atan mı ona bir tane abi?
Dene yes, dene.
Hayır, attı attı attı. Geri çık.
Ama birisi şuradaki taşa geçti.
Enemies ahead!
Hangi taşa geçti reis?
İki.
Reis evlerin içine gir, evlerin içine aynı.
Ben içine girdim. Birini aldım.
Aa, burada da ses var.
Aha.
Of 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 of. Oo, cana bak, cana bak, cana.
Uy abi ne oldu? Bitti abi.
Tamam kardeşim, bu kadar ya.
Son iki mi kaldı?
Son iki, üç, son üç reis. Biz hariç üç.
Son üç. Aynen abi.
Şurada adam vardı, dikkat et.
Tamam.
Reis yukarı çekileceğiz galiba gene. Gelsene şöyle bir.
Sen abi gel biz yerimize alalım.
Gel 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 gel.
Onlar zaten gel.
Oradaki bak kill gelmedi bana. Adam bayıldı ayıldı gene tekrar herhalde.
Ha. Sende kaç kilo oldu abi?
Ben de kaç? yedi kilo oldu reis.
yedi de bende abi.
Of çok güzel aga.
Livik'te olan bu abi.
Bu kadar aga.
Bir burs abi.
Gördüm reis.
Sendeyiz abi. Sendeyiz abi. Geldi evin önündeki taşın orada.
Tamam reis. Kankası var.
Alan
Onun kankası yüzde yüz sola doğru geçti reis kankası.
öldü galiba abi. Alan öldü ya.
Alanı öldüm.
Burada çünkü mavi
Aa, bir kişi kalmış.
Enemies ahead!
şöyle bir sisleyek de karşıya doğru geçecek abi.
Tamam reis şuraya.
Aha yolda geliyor. Yolda yolda geldi geldi. <laughs> Bu, bu ne bu böyle?
Nerede reis? Göremiyorum.
Önümüzde be. Bak şu taşın oraya geçti.
Enemies ahead!
Orada mı?
Öyle, e, öyle bir rahat geldi. Hele dur bundan biraz oynayak ya. <laughs>
Hoppa. Evet canlar, Zülfü kardeşimizle beraber Livik'te du maçı yaptık. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve halen abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız. Reis eline sağlık tekrar.
Eline sağlık abim benim. Her şey senin sayende.
Hep beraber oluyor reis. Tek taraflı değil. Her şeyi hep beraber ortaklaşa.
Eyvallah abim.
Eyvallah cansın.
Eyvallah.
Hadi bak.